Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi ilişkinizle ilgili neler düşünüyor, size neler söylemek isterdi ve adım atacak mı, bunları öğreneceğiz. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi ilişkinizle ilgili neler düşünüyor, bunlara bakalım. Daha sonrasında adım atacak mı, bunları öğrenelim. Şimdi aklınızdaki kişinin şu anki enerjisine baktığımızda bu ilişkiyle ilgili şu an aslında korku ve tedirginlik enerjilerinin aktif olduğunu söyleyebilirim. Şu an gelgitler yaşadığı bir sürecin içerisinde geliyor aklınızdaki kişi bu ilişkiyle ilgili. Ee, sezgisel olarak bazı şeylerin çok net e, hissettiğini düşünen enerjilerde. Biraz böyle e, verici enerjilerde olsa da bunun en büyük sebebi korku enerjisinin aktif olması diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Sizinle ilgili ne düşünüyor dediğimizde sizin hangi enerjilerde olduğunuzu düşünüyor. Sizin e, mücadele, hırs, öfke, savaşmak, yoğun tutku, cinsellik, libido artışı ve eril enerjide olduğunuzu söylüyor. Şimdi burada şöyle bir şey var. Şimdi aklınızdaki kişiyle beraber e, değerlendirdiğimizde kendisinin daha çok dişil enerjide, sizin de eril enerjilerde olduğunuzu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Aslında dengeli olduğunuzu düşünüyor bu açıdan. Şimdi ortak enerjiye baktığımızda, ilişkinin enerjisine baktığımızda disiplin, engeller, zorlayıcı olaylar, sert ve uzun işler, sorumluluk almak, kısıtlanmış hissetmek dedi. Bu ilişkinin içerisinde ciddi engeller olduğunu ve zorlayıcı bu durumlardan kaynaklı bu sıkıntılı durumun içerisinde olduğunuzu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Ee, ya çok fazla şey enerjisi var. Bir taraf kaybetmek korkusu fazlasıyla ya da bir şeylerin ortaya çıkmasıyla ilgili korku enerjisini çalıştırıyor. Diğer tarafta e, sizin daha çok böyle mücadele ve hırsla bir şeyleri düzeltme isteğinde olduğunuzu e, söylüyor aklınızdaki kişi. Bu aktardığım duygular aklınızdaki kişinin bakış açısından bakıyoruz, iletiyoruz, öğreniyoruz. Şimdi ilişkiyle ilgili baktığımızda da çok ciddi şekilde bu ilişkinin içerisinde engeller ve zorlayıcı olayların olduğunu ve sert, e, sıkıntılı durumlardan geçildiğini ve kısıtlanmış enerjilerde olduğunuzu, belki birbirinizi engellediniz, belki o sizi engelledi, e, engellemek zorunda kaldı ya da bu tür enerjilerin aktif olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Bu ilişkinin asıl duygusunun yakut kartıyla tutku ve cinsellik olduğunu, e, aşk, tutku enerjilerinin aktif olduğunu, bu duygunun en yüksek enerji olduğunu ilişkinin içerisinde düşünen bir aklınızdaki kişi var. Ciddi şekilde terslikler arka arkaya gelmiş olabilir bu ilişki içerisinde. Ciddi bir adaletsizliğin yaşandığını söylüyor ortak enerjide. Munzur kartıyla beraber de çok fazla sabredilmesi gereken durumlarla karşı karşıya kaldığınız, birçok şeyi sabretmek ve susmak, bir şeyleri kabul etmek zorunda kaldığınızda düşünen bir aklınızdaki kişi var bu ilişkiyle ilgili.
Şimdi genel olarak bu ilişkideki şu anki enerjileri nasıl dediğimizde, nasıl görüyor dediğimizde ciddi bir çatışma enerjisinde aslında kendisi de böyle e, sürekli anlaşmazlıkların olduğunu ve biraz böyle kavga enerjisi. Bu da korku ve tedirginlikten kaynaklı da olabilir aslında. Bu tür görüyor kendisini, böyle sürekli bir koruma altında ve hemen bir şey olduğunda cevap vereyim, işte altta kalmayayım enerjilerinde olduğunu söyleyebiliriz. Sizi de çok yorgun olduğunu, sizin de çok yorgun olduğunuzu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Bu ilişki içerisinde şöyle Gamhat'la beraber, Gamhat ve Tattaret olarak geldi. Şimdi Gamhat'ta şöyle bir şey vardır. Baskı sevmeyen enerjilerdedir. Biraz özgür ruhludur ve sorumluluk almaktan çok da hoşlanmayan bir enerjidir. Ama aşık olduğunda da sadakati e, sağlayabilen yapıda biri olarak e, aktarabilirim. Tattaret'te de şöyle bir şey vardır. Tattaret çok fazla böyle bağlanma isteği içerisinde olan biridir. Şimdi bu yüzden burada birazcık şeyi hissettirdi. Sanki e, hem beraberliğin olmasını, hem ilişkinin devam etmesini, hem yakın temasta olmayı isterken e, aynı zamanda diğer tarafı da korkuyla uzakta olmanın güvenli olduğunu söylüyor. Biraz kaçıngan bağlanmayı e, andıran bir enerjisi var diyebilirim. Şimdi bu noktada e, onun enerjisine baktığımızda aslında böyle samimiyete girmek isteyen, e, bir şeyler yaşamak isteyen enerjiler de geliyor. Ama e, bir taraftan da hem duygusal tarafı düşünürken diğer taraftan da uyumu da düşünen enerjiler de geliyor. Yani birbirimiz için uyumlu muyuz? İşte statüsel olarak birbirimize uyumlu muyuz? Maddi olarak birbirimize uyumlu muyuz diye düşünen bir enerjide. Sizi nasıl görüyor dediğimizde, şimdi burada şöyle bir şey var. E, Atem Deva ve Mida geldi. Şimdi iki karakter de aslında çok güçlü bir karakterdir. Güçlü karakterden bahseder. Ee, şimdi Mida böyle çok zekidir. Biraz kıskanç enerjilerin e, yüksek olduğu bir enerjidir. Biraz fazla hamarattır ve e, dengede olmaya çalışan enerjilerdedir. Enerjilerdedir. Atem Deva'da da şöyle bir durum vardır. Duvarları olan bir karakterdir. Özgür ruhludur. Çok fazla toplumun e, dayattıklarına uymayı çok sevmez. Kendi istekleri üzerinden devam eder. Ee, biraz para ve lükse düşkünlüğü vardır Atem Deva'nın ama büyüleyici bir kadın olarak gelir. Mida eş olarak gelir. Biraz aldatılan eş olarak gelir ama burada ben sadece eş olarak alıyorum bu enerjiyi. Atem Deva da çok böyle göz alıcı, birçok insanın dikkatini çeken enerjilerde olan bir kişiden bahseder bize. Şimdi buraya baktığımızda e, genel enerjide aslında sizin çok böyle göz alıcı olduğunuzu e, ama kendi isteklerinize daha odaklı olduğunuzu, iki tarafında maddiyatla ilgili bazı e, ince noktaları olduğunu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Yani siz ne kadar böyle duyguya, isteğe, arzuya yönelseniz de bir tarafınızın da maddi tarafta iyi olsun dediğiniz bir e, durum içerisinde olduğunuzu düşünüyor. E, aklınızdaki kişi için de bu şekilde aslında. Bu yüzden biraz dengede olan enerjilerdesiniz diyebilirim onun gözünde.
Sadece bu noktada biraz böyle e, bir tarafın biraz daha flörtöz yapıda olması, diğer tarafın da birazcık böyle kıskançlık enerjilerini aktif ettiği bir süreç yaşamış olabilirsiniz. E, bunu hisseden enerjiler de geliyor. Evet. Genel bakışı bu şekilde ilişkinize karşı. Sizin ama şu an ciddi şekilde yorgun enerjilerde olduğunuzu e, düşünen bir aklınızdaki kişi var. Burada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Anlaşmazlık ve çatışma kartı da geldiği için aklınızdaki kişi de bu ilişkinin içerisinde bazı yanlışlar yapmış olabilir ve e, bu yanlışların ortaya çıkmasından korkup koruma enerjisini almış olabilir kendisine. E, o yüzden de sürekli bir e, üste çıkma, kavga çıkarıp bir şeylerin üstünü örtme enerjisinde olabilir. Şimdi adım atacak mı bunu soralım. Size adım atmayı düşünüyor mu? Buna bakalım hemen. Evet, adım atma enerjisi var. Ee, şimdi Kupa Süvarisi ile beraber aslında sevgiyle e, sevgisini aktardığı, böyle aşkla adım atma isteği içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Yakın bir süreçte bir iletişime geçme isteği içerisinde olabilir. Aradaki soğukluk varsa o soğukluğu ortadan kaldırmak e, ya da ayrıysanız eğer o ayrılığın artık ortadan kalkması ile ilgili isteklerini dile getireceği bir durumun içerisinde olacak diyebilirim. Ee, ve bu biraz hızlı bir haberleşme durumu olabilir. Değnek sekizlisiyle beraber ani bir iletişime geçme isteği içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Kadehlerin Sultanı ile beraber Kupa Kraliçesi'nde de e, şöyle bir şey vardır. Böyle kendini dinleme, sezgilerine yönelme ve sevgi dolu bir döneme giriş yapma isteği. Burada daha çok şunu hissettirdi. Sanki sizin de aynı şekilde onunla onun istediği gibi e, tekrardan başlama isteği içerisinde olduğunuzu, bir adım atarsa sizin de ona duygusal bir şekilde adıma cevap vereceğinizi düşünen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Ee, aslında burada size karşı ciddi şekilde böyle çekilen enerjilerde geliyor. Büyücü kartıyla büyülenmiş enerjilerde geliyor diyebilirim. Ancak burada ciddi bir korkunun olduğunu da söyleyebiliriz. Ee, buradaki korku da dinarların padişahıyla e, güvenle ilgili sıkıntıların olduğu bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Güvenilir ilişkilerle ilgili, ilişkinizin güvenilir olmasıyla ilgili, e, olup olmamasıyla ilgili korkuları var. Buradaki korku daha çok sanki kendiyle alakalı gibi geldi. Bir kart alalım. Evet, kılıçların padişahı. Kendi yaptığı yanlışların farkına varan bir aklınızdaki kişi var. Ama burada e, tekrar aynı hataları yapabilir miyim, yapar mıyım, yapmaz mıyım dediği bir durum var. Biraz fazla flörtöz olabilir. E, güvenle ilgili sıkıntı yaratacak bazı hareketleri olabilir. E, köklenmeyle ilgili sorunları olabilir. Şimdi tılsım, tılsım da geldiği için köklenme problemi olabilir. Yani birine sadakatle bağlanmakla ilgili sıkıntılı bir süreci olabilir. Ama yaşadığınız durumlarla ilgili çok fazla yutkunuyor olabilirim. Umarım rahatsız etmiyordur. Biraz rahatsızdım çünkü.
Şimdi bu noktada e, ya daha çok böyle kendine güvenemeyen enerjiler de geliyor diyebilirim. Yani bağlanabilir miyim? Gerçekten e, istediğim o güvenilir ilişkiyi sunabilir miyim dediği bir durumun içerisinde bu birazcık onu tedirgin ediyor. E, dinarların dokuzlusuyla beraber tılsım dokuzlusu, şimdi seni arayan alıcını ara dedi. Tılsım dokuzlusu, tılsım sekizlisi ve değnek dörtlüsü geldi. Çok güzel geldi aslında bu isim. Yani bu noktada artık bir şeyleri e, halletmek, aradaki sıkıntılı durumların ortadan kalkması, maddi manevi sıkıntılar varsa bunların da dengelenmesiyle beraber, dengelenme isteğiyle beraber. Şimdi tılsım dokuzlusunda, dinarların dokuzlusunda hayat arkadaşını bulma ya da mutlu bir beraberlik için güzel adımlar atmaktan bahseder. Tılsım sekizlisi de, şimdi tılsım sekizlisinde de e, gelecek vadeden bir ilişkiden bahseder aslında bize. Artık bir şeyleri öğrenmeye başlamaktan, emek vermekten ve emek verme isteğinden bahseder. Değnek dörtlüsüyle de artık bu noktada aklınızdaki kişi ilişkinin daha üst seviyeye taşınması, böyle daha güzel enerjilerin aktif olmasıyla ilgili bir istek içerisinde olacak ve kutlamaların yapıldığı, güven duygusunun hissedildiği bir durumun içerisinde olma isteği içerisinde olacak. Ee, adım atacak mı? Adım atma isteği var ve bu attığı adımla beraber de sizin ona aynı şekilde güzel enerjilerde cevap vereceğinizi de düşünen bir aklınızdaki kişi var. Sadece bu noktada biraz kendine, kendine karşı güveni biraz e, şu konuda e, sekteye uğruyor diyelim. Kendine güvenemiyor. Yani sadık olabilir miyim, olamaz mıyım? Ya da daha önce yaptığım hataları tekrar eder miyim E, diye düşündüğü bir durumun içerisinde. Bu da birazcık böyle güvenle ilgili e, bilinçaltı korkularından kaynaklı diyebiliriz. Şimdi size neler söylemek isterdi? Bunlara bakalım. Sen ve ben aynı ateşin koruyuz, aynı yıldızın tozuyuz, aynı aşkın yankılarıyız dedi. İki insan, iki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekir dedi. Vücudumdaki her hücre senin, benim sonsuza dek mutluluğum olduğunu söylüyor dedi. Hiçbir şey tesadüfen olmaz. Evrenin her zaman bizi bir araya getirme planı vardı. Benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini sev dedi. Aynı temel değerleri paylaşıyoruz. Bu seni benim için çok özel kılıyor dedi. Üç kart daha alacağım. İlk adımı senden bekliyorum dedi. Yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. Ailemle ve çevremle sorunlarım var dedi. Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum dedi. Şimdi bu noktada birazcık böyle kendine güveniyle ilgili sıkıntılı bir durum olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi burada maddi olarak da yeterim, yetemem korkusu içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var.
E, ama adım atmayla ilgili de sizin aslında ona olumlu bir şekilde e, biraz önce gelen kartlarla beraber e, belki çok soğuk davranıyorsunuz şu an. Belki hiçbir iletişiminiz yok. Bu, bu da korku yaratıyor olabilir onda. Ama o ışığı hissettiğinde sizin e, ona ondan gelecek adımı beklediğinizi anladığında eyleme geçecek bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Açılım bu şekildeydi. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Ee, siz, siz sezgilerinize güvenmelisiniz. Sezgileriniz ne söylüyorsa bu odakta ilerlerseniz eğer, e, çok daha net adımlar size gelecektir. Ne istediğinizde karar verin. Sezgilerinizin farkına varın. Size hangi mesajları sistem veriyor, bunlara dikkat edin lütfen. Ee, ve özellikle hiç haber alamadığınız üç yıl, dört yıl, beş yıl bu tür kişiler için e, dinlemenizin çok sağlıklı olmayacağını söyleyebilirim. E, bu noktada yeni ilişkiye neden kalbimi açamıyorum, niye eskiyi bırakamıyorum olarak kendinize bu soruları sorarsanız çok daha sağlıklı sonuçlar alacaksınızdır diyebilirim. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.